Dur dur.
Aga arena hesabı.
Hayır dur gel müzik yapalım yandan.
Sen sağlık müdürüsün aga.
Şu görüntüye bak.
Sen de gel aga sen.
Açık açık.
Denene dın dın dın.
Aga şuraya bak.
Denene dın dın dın.
Dur ışığı da açalım ya.
Işık yok ama. Denene dın dın dın. Aga flaşını aç aga, lambayı aç.
Burada fuhuş bile yapılmaz lan.
Açtım aga ama olmuyor.
Aga lambayı aç.
Aga şuraya bak ya, ne ararsan var evet aga. Bir şey var mı aga maça girecek?
Sen aga müziği açsana telefondan aga. Telefondan müziği aç müziği.
Hangisi ki?
Hangi hangi müzik aga? Kurtlar Vadisi çok güzel olur aga.
Aga bir dakika şunu versene bir dakika. Evet bir dakika bir saniye.
Aga müziği, müziğin kralı aga.
Uzak tut uzak.
Dın dın dın.
Allah belanı vermesin. Aga oğlan mı lan? Aga sen ne yapıyorsun sen? Aga şuraya çek şurayı. Aga şuraya çek şurayı.
Kavuşursak biteriz biz.
Işık açın.
Biz mutlu sonlar katiliyiz.
Evde kimse bir şey yok. Evde kimse bir şey yok.
Kavuşursak biteriz biz.
O da daha açılmamış aga.
Sevgiyle bakan gözleri kör ederiz.
Yok lan.
Herkesin bildiği bir aşk. Herkesin attığı bir imza. Herkes gibi değiliz biz.
Çok kulak.
Belki biraz serseri, belki biraz deliyiz. Ama kavuşursak biteriz biz.
Yürüyün.
Pervane böceğinin alevine sevdası, ateş böceğinin susuzluğuyuz.
Bak bir de utan utanmadan sanat da. Aga sen bunu nasıl ötüyorsun ya?
Aa sanat var burada aga, sanat.
Yanar ama su içmeyiz. Etrafında döner alevle dans ederiz.
Bir ortam ya.
Bize kimseden zarar gelmez.
<laughs> Aga yukarıya bak aga.
Biz zararı ancak kendi kendimize veririz.
Bacaya bakın bacaya.
Severiz, özleriz. Aşktan ölsek kimseye söylemeyiz.
Gel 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 gel. Gel.
Biz artık biz değiliz.
Ölürsün ölürsün yarılırsın gel.
Ruhlar kavuşur ve konuşur gökyüzünde bir yerde.
Araba direksiyonu birader.
Aga dur ben bilgisayarı çekerim.
Ama bedenen kavuşursak biteriz biz. Melekler bize ağlar, biz halimize güleriz. Onu bilir, onu söyleriz.
Oha.
Kavuşursak biteriz biz.
Aga bu çöp evler ne farklı?
Biteriz biz.
Ne lan güzel.
Adamın uyuyor.
Ki sınır ülkeni
Aga bir şey yapsana aga bu.
Çekin çekin.
dikenli telleriz.
Açın kamerayı, yol açın.
Şu anki şu ağır kokuyor. <laughs> Görüntüler maalesef alamıyor.
Kalır ellerimiz. Kimseye söyleme, gizli gizli.
Ay aga girdi harbiden girdi aga.
Yavaş ulan yavaş.
Dur dur dur. Aga süpürgenin sapı girdi. Aga süpürgenin sapı girdi ama. Aga bugün bak ne yapacak aga bugün de aga.
Aga bu ne?
Harbiden girdi amına koyayım.
Allah korusun aga ya. Girer girer lan o.
Aga baksın aga siz.
Tamam aga tamam giren girdi boş ver.
Aga ne yapıyorsunuz durun.
Aga çıkın aga çıkın.
Ay çıkın yeter ya.
Aga o da ne yapmış ya, dur bir dakika.
Aga ben bir an önce gidip tetanoza gidiyorum.
Kanar
Şuna bak, boş.
Kimselere söylemez, gizli gizli severiz ama
İnsan yaşa bak lan.
Evet bilemiyorum çıkartmayı.
kavuşursak biteriz biz.
Gel gel tuvalete gel.
İçimizde yanan, küllentiremeyiz, görüşemeyiz, konuşamayız.
Aga temiz ya. Abisi burada. <laughs> Abisi burada mı yatıyor?
Bir aşk var kavuşursak biteriz
Abi ben de çöp bidonunun ne işi var orada?
Aga abisi nerede yatıyor?
biz.
Hangi odada?
Biz herkes gibi değiliz.
Adam bir önce şeyim var ya.
İstediğimiz zaman gelip istediğimizde gidemeyiz.
Gideceğim hatta. Adam durmuş burayı toplayacak böyle.
Gülüp konuşup baş başa yemek yiyemeyiz.
Aga bunun abisi nerede?
Ne bir filmdeki mutlu son, ne de göz yumulacak bir kaçamak değiliz biz.
Burada mı? Tamam.
Biz sadece özlemle severiz ve kavuşursak biteriz biz.
Rahatsız etmeyelim oğlum diyordum.
Sevda iki kişinin birbirine aşkı değil artık.
Gel gel.
Artık her aşk her ağızda sakız.
Aga şu bıçak en son ne zaman yıkandı?
Biz birbirimize aslında her aşıktan daha yakınız.
<laughs> Bu yumak çorap yumağı.
Belki ayrı şehirlerdeyiz ama her gece aynı mehtapta buluşur. Yağmur yağarsa çıkar aynı yağmurun altında ıslanırız. Bu aşkı ancak biz biliriz. Şiirleri güvercinlerin kulağına fısıldar, mektupları suya yazarız. Biz belki ayrıyız ama her gün aynı geceyi sabahlarız. Melekler bize ağlar, biz halimize güleriz.
Evde buzdolabı açsana aga.
Onu bilir, onu söyleriz.
<laughs> Açalım.
Kavuşursak biteriz biz, biteriz biz.
Güzel oldu.
İki sınır ülkenin dikenli telleriyiz. Dokunsak kanar ellerimiz.
Of.
Evin en düzgün yerine buzdolabı aga.
Kimselere söylemez, gizli gizli severiz. Kavuşursak biteriz biz. İki sınır ülkenin dikenli telleri.
Aga tıkandı bu sefer.
Dokunsak kanar ellerimiz.
Aga bizim eşyalar nerede?
Ne bileyim nereye koydum.
Hiç kimseye söylemez, gizli gizli severiz.
Görmüyorsun ya, o boş kutuya da şu kapının önüne koy çöp diye her çıktığında bir şeyleri at aga dışarı.
Ne?
Ev temizlenir aga.
Aga dur. Çıkış yapalım kapıdan. Zengin çıkışı yapalım aga. Kaç numara aga? <laughs> Dört numara. Dört numara duralım aga, dur bir dakika.